Baz istasyonlarının radyasyon yayıp yaymadığı, hastalığa sebep olup olmadığı ve kurulumları ile izne tabi olup olmadığı bilgilerinin talep edildiği anlaşılmaktadır.
İl Genel Meclisi Mehmet Bektaş Başkanlığında İl Özel İdaresi toplantı salonunda gerçekleştirildi. Toplantıda Çevre ve Sağlık Komisyonu Başkanı Kemal ÖZÖNAL, baz istasyonlarına yönelik komisyon tarafından hazırlanan raporu okudu.
Söz konusu karar ekinde yer alan hususlar incelendiğinde baz istasyonlarının radyasyon yayıp yaymadığı, hastalığa sebep olup olmadığı ve kurulumları ile izne tabi olup olmadığı bilgilerinin talep edildiği anlaşılmaktadır. 5809 sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu uyarınca baz istasyonlarının kuruluşlarında uyulması gereken kriterlerle ilgili düzenleme yapma yetkisi Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda olup bakanlığımız tarafından baz istasyonları ile ilgili herhangi bir işlem yapılmamaktadır.
ÖZÖNAL, bir baz istasyonuyla sınırlı sayıda kişinin iletişim kurduğunu söyleyerek, kapsama sağlanamayan yerlerde ilave baz istasyonu gerek olduğunu dile getirdi.
Bir baz istasyonunun üzerinde sınırlı sayıda abone iletişim kurabilmektedir. İşletmecilerin abone sayılarının artırılmasına bağlı olarak arama başarısızlıklarının en düşük seviyede tutulabilmesi ya da kurulan iletişimin kesintisiz olarak devamının sağlanabilmesi için kapsama sağlanan yerlerde ilave baz istasyonlarının kurulması gerekmektedir. Aksi halde kapsama alanlarında olsalar bile kapasitenin dışında kalan aboneler iletişim sağlayamayacaklardır. Şehir merkezlerine kurulan baz istasyonlarının çoğu kapasite artışını sağlamak amacıyla kurulmaktadır.
Baz istasyonlarının BDDK'ya göre sağlık açısından zararlı olduğuna dair bilimsel kanıtlanmış bir bilginin bulunmadığının altını çizen ÖZÖNAL, Türkiye'nin birçok ülkeden bu konuda daha korumacı bir ülke olduğunu söyledi.
Baz istasyonunun ilgili mevzuata uygun olarak kurulduğunun bir göstergesi olarak BTK tarafından güvenlik sertifikası düzenlenmiş olması gerekmektedir. Baz istasyonlarının insan ve çevre sağlığına zararlı olduğuna dair bilimsel olarak kanıtlanmış bir bilgi bulunmamaktadır. Ortamda aşılmaması tavsiye ettiği elektrik alan şiddeti değeri E eşittir 41 voltmetre iken ülkemizde bu değer cihaz başına E eşittir 9,15 voltmetreye indirilmiştir. İndirilmiş durumdadır. Dolayısıyla cihaz başına getirilen 9,15 voltmetrelik limit değeri ülkemiz gelişmiş pek çok ülkeden daha korumacı bir yaklaşım göstermektedir.